Duydum ki bizi bırakmaya azm ediyorsun. Etme. Başka bir yer, başka bir dosta meylediyorsun... diyorsun. Etme. Ey ay, felek harap olmuş, ziyan olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle ziyan ediyorsun. Etme. Ey makamı var ile yokun üstünde olan sen varlık sahasını terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan ay kapkara olur gamdan. Sen ayın da evini yıkmayı kastediyorsun. Etme. Şekerliğinin içinde zehir olsa dokunmaz bize. Sen zehri şeker, şekeri zehri diyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da dayan hırsızlık ediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer. Aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. İsyan et ey arkadaşın. Söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme, etme.